Suriye krizinin tırmanmasıyla Adana'daki İncirlik Üssü de hareketlendi. Daha önce askeri uçakların konuşlanmadığı, sadece ikmal yaptığı İncirlik Üssü şimdi planlama merkezi haline getirildi. İncirlik Üssü'nün kapıları da ilk kez gazetecilere açıldı. Gazeteciler ABD'nin savaş uçaklarının bulunduğu hangara alındı. Hangardaki Predatör'ün arkasına asılan 100 metrekarelik Amerikan bayrağı da dikkat çekti. İncirlik Üssü'nde Türkiye'nin yanı sıra ABD, Katar ve Almanya'nın da uçakları ve askerleri bulunuyor. Üste İspanya'nın da Patriot bataryaları konuşlu. ABD'nin İncirlik Üssü'nde 6 adet F-15E, 6 adet F-16C ve 12 adet A-10 tipi savaş uçağı bulunuyor. 300 kişilik ABD askeri personelin yanı sıra 2 kargo uçağı ve 2 adet silahlı insansız hava aracı da üste yer alıyor. Almanya, üsse 2 adet Tornado tipi keşif uçağı konuşlandırdı. İki uçağın da Ocak ayında gönderilmesi bekleniyor. Almanya, İncirlik'teki uçak sayısını toplamda 6'ya çıkarmayı hedefliyor. Bunun yanında 2 adet Airbus A400M tipi askeri nakliye uçak, 40 kişilik Alman askeri personeli de üste yer alıyor. Katar'ın savaş uçakları da İncirlik'te. Katar Emirliği Hava Kuvvetleri'ne ait 4 Mirage F-1 savaş uçağıyla C-17 Globemaster nakliye uçağı İncirlik Üssü'nde konuşlu. İspanya'nın da İncirlik'te Patriot bataryalarıyla askeri ekibi yer alıyor.